Bugün hava çok güzel. İnsanlar fındık topluyorlar. Yağmur çok yağdığı için fındıklar bu sene ayın birinde başlandı ama bugün ayın 20'sinde olmasına rağmen fındıklarını bir türlü toparlayamadılar, bir araya getiremediler. Ben fındık toplamayı sevmiyorum. Fındığı da sevmiyorum. Ondan sonra bağ bahçeyle uğraşayım, tavuklarımla uğraşayım. Arkadaşlar, şimdi siz bana diyeceksiniz ki, be kadın diyeceksiniz. Bu nasıl mutfak diyeceksiniz. Şimdi ben bu evi yeni yaptırdım. Bayağı bir masrafa girdik arkadaşlar. Yaptıracağımı daha önceden biliyor, yaptıracağım, yaptırırım inşallah diye ben bu eski İstanbul'daki evim kentsel dönüşüme girince, kentsel dönüşüme giren evimin mutfağını söktüm. Bir gün dedim gelir yeri gelir dedim, yaptırırım dedim. Takarım dedim evime dedim. Masraftan kısmış olurum dedim. Ondan sonra Allah da o günü rast getirdi. İstanbul'da bir araba geliyordu. Oraya kamyona verdik işte. Annemlerin evinin üstünde bir yere depoladık bunu. 3 yıl sonra evi yaptırınca bu nasip kısmet oldu, yaptırdım. Buraya taktırdım. Ama gel gelelim ki fayans ördürmedik. Şimdi birkaç sene sonra mutfak, yeni mutfak yaptırmaya kalktığım zaman dedim, fayans kırma işi olmasın dedim. Onun için bu biraz eski bir mutfak. Ev yeni ama mutfak eski. <laughs> Ondan sonra sularımız kaynadı böyle güzel. Kapaklarımız da burada kaynıyor. Evet. Ben bunu yıkarken dikkat ettiyseniz deterjan fazla koymadım. Onun için dedim çok fazla deterjan arınmaz etmez, ne olur ne olmaz diye. Ondan sonra birkaç defa yıkadım, duruladım. Evet. Şimdi suyumuz daha kaynasın. Arkadaşlar ben bunları ters çevireyim. Seviyorum böyle şeylerle uğraşmayı ya. Ya yenir veya yenmez ama soğuk soğuk gerçekten Ramazan'da yenir bu bence. Pek komposto sevmiyoruz biz ama yapacağım. Evet. Şimdi evet, gel gelelim şimdi bu şeyimize.
Örtümüzü serelim. Kapaklarımız orada kaynıyor. Bu metal kapakların kaynamasının nedeni kapakların sıcağı gördüğü zaman metalin genleşmesi. Genleşince buna kapattığımız zaman sıcak sıcak, soğuduğu zaman o kapak genleşme duruyor, sıkışıyor konservelerde. Bunu herkes biliyor gerçi de. Evet. Şimdi ben bunu böyle bir şeyle doldurmaya çalışayım bakalım. Evet. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah yemeğe nasip etsin inşallah. Ya bunu istersen süzgeçten geçirirsin yerken. Şurup yapar içersin. Her türlü kullanabilirsiniz. Maşamız nerede? Evet, maşamızı alalım. Kapaklar kaynıyor arkadaşlar burada. Kapaklara elimizi dokundurmuyoruz. Allah yemeğe nasip etsin kurban olayım. Bismillah. Bak bunu vardı özel böyle almıştım aşağıdaki mutfakta kaldı, dokunmadım ama. Neyse böyle doldurdum. Ya bunlar doğal içecekler. Ah, çocuklarımızı bebekken alıştırsak bunlara var ya. Çocuklar bunu içer. Başka şeyler öğretmesek, kola, fanta, öyle şeyler işte gazlı içecekler. Ama biz anneler babalar ay ağzı tatlansın yavrumu, şunu içirelim bunu içirelim. Çocuğun ağzına bunu tattıracaksın. Bak çocuk o zaman nasıl alışıyor buna. Ondan başka içecek yok gibi geliyor. Ne oluyor Doracığım?
Hiç videomda görünüyor.
Ama benim çocuklarım hiçbir zaman yemek seçmediler, içecek seçmediler. Ay, yemek tabağıyla peşlerine hiç düşmedim. Ama şimdiki çocuklar Allah'ım ya Rabbim ya yemek yemiyorlar. Anneler ellerinde tabakta peşinde. Çok kınadım. Çok kınadım. Şimdi torunumun peşine koşuyorum ben böyle. Ama benim bir tane öbür torunum var.
Annesi öyle disiplinli ki vallahi her şeyi yiyor, her şeyi yiyor maşallah. Bizim Dora nane. Nane biraz nane. Dora yemiyor her şeyi. Yapmayacağım diyorum, peşine koşmayacağım, yemesin diyorum ama dayanamıyorum yine. Aslında yeni anne olacaklara tavsiyem. Çocuklarınızın ağzına ilk tat ne değerse doğal yiyeceklerden, doğal içeceklerden ona alışıyorlar, onu istiyorlar. Gerçekten diyorum bak ben çocuklarım, abartmıyorum, 7-8 yaşına gelene kadar eve kola sokmuyordum. Bizim eve süt şişeleri, sürekli süt şişeleri birikirdi. Eskiden böyle bir markanın süt şişesi vardı. Cangır cumbur, cangır cumbur şişeleri böyle götürdük bakkala. Benim yandaki kiracımın da çocuğu vardı benim kızımla yaşıt. O da küçücük boyuyla kola şişesini alırdı böyle gelirdi. Anne sen bize niye kola almıyorsun derdi ortanca kızım Masal. Kızım derdim bak kola çok zararlı. Bunu içilmez, bunlar büyümez, bunlar hastalık yapar. Çocukların büyümesini engeller diye hep söylerdim. Ama çocuk aklıyla onlar tabii ya işte cimrilik yapıyorsun sen bize almıyorsun. Kızım süt daha pahalı. Ben size süt her gün içiriyorum, yatarken içiriyorum, kalkarken içiriyorum. Neyse sonra bir ünlü büyük bir market zinciri açıldı. Oraya gittik biz alışverişe. Çocuklara ben kasayla, koliyle almaya başladım. Büyüdüler tabii sonra da. Şimdi hatırlıyorlar, bazen söylüyorlar da. Gerçekten diyorlar yani. Ama ne diyordum o zaman biliyor musunuz? Bundan 35 sene önce falan işte. Onlar bir gün diyordum kızım Allah korusun ama kanser olurlar diyordum. Onlar diyordum yani hasta olurlar. Sağlıklı yetişmiyorlar. Olmasalardı keşke ama onlar gerçekten çok sağlıksız büyüdüler. Çocuklar boyatmadılar. Anne sigara içiyor, çay içiyor sürekli. Beslenme yoktu doğru düz. Anne kanserden öldü. Baba da kanserden öldü. O küçük dediğim o kolayı taşıyan çocuk kemik ilik kanser oldu sonra. O da ölmüş duyduğuma göre. Kızı vardı Ebru benim küçük, benim o büyük kızımla yaşıttı galiba. Büyük kızımdan bir yaş büyüktü. Şu an yaşasaydı 39 yaşlarına falan olacaktı. Ebru'cum çok benzerdi benim Naile Nur'a, küçük kızıma.
O zaman
Duydum ki 10 sene sonra işte ben bunların izini kaybettim işte benim bu öldüler ya. İzini kaybettim, çok üzüldüm onlar için, çok üzüldüm.
benim annem 38 yaşındaysa o kız da 39 yaşındadır.
Ebru'cum ölmüş duydum, çok üzüldüm Ebru'ya. Kendi kızım gibi üzüldüm. Şey yapamadım yani.
Ah Ebru'cum, ah Ebru'cum, ah yavrum ah. Bir aile sigara, kola ve çay. Sağlıksız beslenme. Babaları tır şoförüydü. Anneleri rahmetli, çocuklara sabah kalk, akşam kalk kahvaltı, kapkara çay, zifiri kalk. O zaman sigaraları da evde sigara içerlerdi.
Sigaranın dumanında.
Ev sigara dumanından boğulurdu. Benim çocuklar da oraya oynamaya giderlerdi bazen. Eve gelirlerdi, olduğu gibi sigara kokarlardı. Ortanca kızımı hemen banyoya sokardım. Ben banyo yapmak istemiyorum diye ağlardı Mehtap. Kız kızım gitmeyin oraya. Bak gidiyorsunuz leş gibi sigara kokuyorsunuz. Daha yeni banyo yaptınız.
Selin ablam mı büyük, Mehtap ablam mı?
Selin ablam büyük.
En çok benim annem büyük.
En çok Mehtap ablan giderdi oynamaya oraya.
Benim annemin adı Selin çünkü.
Nailur'la Mehtap giderlerdi.
Benim annem daha büyük.
Onlar da şeydi.
Benim annem daha
Şu merdiven altından şey getirsene bana. Havlu peçete getir.
Havlu
Giderlerdi oraya. Ondan sonra Selin gitmezdi fazla. Nerede kalmıştık? Ne anlatıyordum ya? Ne anlatıyordum çocuklar?
Şey sigara kokarlardı.
Ha, banyoyu anlatıyordum. Onu banyoya sokardım Mehtap'ı. Allah'ım yarabbim. Bir ağlardı, bir ağlardı. Ben banyo yapmak istemiyorum. Ben banyo yapmak istemiyorum. Ben gideceğim, işte yıkanmayacağım. Valla bazen sinirleniyordum da elimdeki şey, elimle bazen kafasına vuruyordum ama hakkını helal etsin çocuğum bana. Gerçi hep sağlıklı beslenme, hep onların iyiliği için istedim ama. Gerçi onlar da anne baba.
Teyze. Merdiven altında yok ki. Bak.
Anne baba, anne baba oldukları zaman. İşte onlar da belki bana o zamanlar annemiz bize kızıyordu, bağırıyordu, çağırıyordu falan diyorlardır ama. İşte o zaman anne baba olunca şey yaparlar, yani anlarlar. Çocuklarına ne derece sağlıklı şeyler yedireceğiz. Belki onların da içinde uhde kalan bazı şeyler olmuştur benim çocuklarımın da ama ben hep onların iyiliği için istedim her şeyi, her şeyi. Mesela şeftali alırdım eve. Şeftali yiyemezlerdi, dökerlerdi. Lekesi de tabii şeftalinin çıkmıyor ya. Ay çocukluklarını çok özlüyorum çocuklarımı. Şeftaliyi ben blenderdan çekerdim. Şu hani aynı şey Kemal Sunal'ın filminde bir tane blender var ya, Almanya'dan annesine getiriyor. Aynı blenderdan benim de vardı. O zamanlar onlar modaydı. O blenderdan çekerdim yavrularıma. Bardak bardak koyardım, içirirdim şeftaliyi.
Bunu içiriyor.
Yani şeftali içirirdim onlara. Ondan sonra meyvesini, sütlerini hiçbir zaman eksik etmezdim.
Zeynep, sen sürekli tabletini bu renk alıyorsun. Beyaz.
Ay maşallah be.
Ben hep siyah alıyorum ve pembe kaplama yaptırıyorum.
Tam da 10 tane çıktı.
Bu kaplama.
Bak. Şu güzelliğe bakın. Şu şuruba bakın ya. Şu güzelliğe bakın. Allah'ım yarabbim.
Sen bunu nasıl taktırdın?
Valla Çıkartması biraz zor. Evet. Bak şöyle.
Bu kapağı sakın elinizi sürmeyin.
Bayağı zor. Ya ben bile bazen çıkaramıyor yani.
Hiç şekilde bak. Arkadaşlar bunun püf noktasını söyleyeceğim size.
Babam
Kapattığınız zaman böyle koyuyorsunuz ya. 1, 2, 3 geri.
Bunun mutlaka bir yerde açma yeri olması lazım.
Evet, bu yarım oldu ama olsun.
buraya işte açma.
Allah güle güle yemeği nasip etsin yarabbim.
Ha, onun açma yeri yok. Burada böyle dokununca otomatikman açılıyor.
He. Zaten seninkinin de şarj etmiş.
Evet.
Hı hı.
Erik konservelerimiz
Benimki otomatikman
Benimkinin de şarj etmiş.
hazır.
açılıyor.
Allah güle güle yemeğe nasip etsin.
Otomatik.
Hiçbir şey ziyan etmeyelim canlarım arkadaşlarım. Hiçbir şeyi, doğadaki doğal büyümüş, doğal olan hiçbir şeyi ziyan etmeyelim. Ben inanmazsınız, mısır tarlalarının arasında yabani bir ot vardır.
Amin.
Hoşkuran otu. Onu bile topluyorum, o hoşkuran otunu sıkıyorum, buzdolabına difrize koyuyorum, onu kavuruyorum. O kadar güzel oluyor, o kadar güzel oluyor ki. Yani
Senin ama erik şeylerin de çok güzel olmuş.
yarım oldu. Evet. Bak bizim buranın fındığı arkadaşlar. Fındık. Fındık bizim vazgeçilmezimiz. Ama inan ki diyorum ya, ben bir Karadeniz'de Ordulu olarak fındık sevmiyorum. Fındık yemeyi de sevmiyorum. Fındık da sevmiyorum. Hani insanlar, bazı komşularımız hep fındığı kırıyorlar, işte ayrı kavuruyorlar, ununu yapıyorlar, böyle şeyini yapıyor. Ben yapmıyorum, ne bileyim ben ya, bilmiyorum. Ben fındık toplama dedim mi ben şey yapıyorum. Fındık sevmiyorum ben fındık. İsteyen varsa gönderebilirim arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum.
Yorumlara yazsın gönderilmesini isteyenler.
Evet bak Dora diyor ki yorumlara yazsın fındık gönderilmesini isteyenler diye.
Ve arkadaşlar eğer siz de yaptıysanız beğenin, abone olun, bildirim zillerini açın.
Sakın çekilişimi isteme.
<laughs> Bir daha söyle.
Siz bunu yaptıysanız da şu videoda beğenin, abone olun, bildirim zilini açın.
Şu bıldırcınımın, şu fıstığımın hatırı için.
Oturumları olmayan için lütfen 2 dakikacık teyzem için açın.
Benim oturumum yok.
<laughs> Öpüyorum sizi, öpüyorum size, öpüyorum. Hoşça kalın.
Vallahi benim oturumum yok.
Hoşça kalın, hoşça kalın.